Evet, sorumuzun çözümüne geçebiliriz. Kutup gerilimi 110 volttu. Yük akımı 10,5 amperdi. Bakın U 110 voltmuş. I 10,5 ampermiş ve R iç direncimiz de 2 ohmmuş. Şimdi burada az önce bahsetmiş olduğumuz gibi R iç direnci aslında ne arkadaşlar? RA artı RS, yani armatür sargısının direnci artı seri sargısının direnci arkadaşlar. O da kaçmış bakın 2 ohmmuş. 2 ohmmuş. Şimdi burada RA artı RS 2 ohm olarak ifade ettik. Seri jeneratörlerde yük, NDV ve seri sargı arkadaşlar birbirine akımları birbirine eşitti. Az önce ifade etmiştik. Yani IA eşittir IS, IS eşittir I, yani hepsi birbirine eşit. Hepsi de 10,5 ampermiş. Soruda vermişti zaten. Şimdi NDV gerilimine bakacak olur isek E eşittir. Burada neydi arkadaşlar? Bu her bir jeneratör için bu denklemleri bilmemiz önemli. Yani denklem, özel bir denklem yok aslında. Bildiğimiz basit devre analizi ne yapıyoruz? Yöntemini uyguluyoruz. Çekirdekte üretilen gerilim. Bakın burada üretilen gerilim. Ne olacak arkadaşlar? Burada ilk önce kendi sargısıyla, yani NDV sargısıyla karşılaşacak. Daha sonra buradaki seri sargılı karşılaşacak. Burada bir gerilim düşümü olacak. Burada bir gerilim düşümü olacak ve geri kalan da burada düşecek. Yani 1, 2, 3, 4 tane gerilim var. Bunlar nedir arkadaşlar? EA eşittir. Buradaki seri sargı direnci, NDV sargısına düşen direnç, gerilim, seri sargıya düşen gerilim ve buradaki terminal uçlarındaki gerilim. E eşittir U artı IA. Buradaki IA parantezine yazmamızın nedeni akımlar ortak olduğu için IA deyin, I deyin, IS deyin, hepsi birbirine eşit. IA çarpı RA. Bu IA çarpı RA işte armatür sargısının üzerindeki düşen gerilim. IA çarpı RS de şuradaki seri sargı üzerine düşen gerilim. O da kaçmış arkadaşlar? 110. 110 volt artı IA kaçmış? Az önce ifade etmiştik. 10,5. RA artı RS. Bakın iç direnç aslında. Bu ikisi de kaçmış? Bunun toplamı 2 ohmmuş. Bu ifadeyi yaptığımızda bakın arkadaşlar E 131 voltmuş. Bakın burada üretilen gerilim 131 voltmuş. 131 volt çıkıyor. <clears throat> 131 volt çıkıyor arkadaşlar. Buradaki sargıda, burada sargıda gerilim düşümü oluyor. Geriye 110 volt kalıyor. Yani 21 voltluk bir gerilim düşümü oluyor. Şönt jeneratörde hatırlarsanız sadece işte 5 volt, 6 voltluk bir gerilim düşümü olur iken bakın seri jeneratörde ne kadar fazla bir gerilim düşümü oluyor. İşte o IV dış karakteristik eğrilerini anlatırken fazla gerilim düşümü oluyor demiştik. Buradaki problemle de bunun ne yapmış olduk? Örneğini görmüş olduk arkadaşlar. 131 volt üretilirken çıkışa sadece 110 volt alabiliyoruz. Gerisi buradaki sargılar üzerinde harcanıyor. Generatörün gücü PA. Generatörün gücü, yani burada alınan güç, dış devreden alınan güç kaçmış arkadaşlar? U çarpı I'dır aslında. Yani 110 volt çarpı 10,5 amper. O da PA eşittir 11 1155 watt. 1155 watt olarak şu dış taraftan alıyoruz. Peki generatörün verimi kaçtır? Yani bu generatörden ne kadarlık bir verimle çalıştırıyoruz? Şimdi verim eşittir PA bölü PV, yani alınan bölü verilen. Alınan kaçtı arkadaşlar? U çarpı I, yani buradaki gerilim 110 volt çarpı I 10,5 amper bölü EA çarpı RA. EA generatörün endüvisinde ünlüklenen gerilim çarpı IA'da armatör sargısından akan akım. 110 çarpı 10,5, yani az önce hesaplamıştık, 1155 watt bölü 131 çarpı 10,5 watt. O da arkadaşlar 0,83. Bunu yüzde cinsinden yazmak istersek %83 verim ile ne oluyormuş arkadaşlar? Bu generatörümüz çalışıyormuş. Bakın %83 verimle çalışıyor. Bu oldukça düşük. Çünkü sargıların üzerinde düşen gerilim bu generatör tipinde fazla arkadaşlar. Evet, bu bizim için önemli. Hem seri hem şönt generatörlerle ilgili örnek çözmüş olduk. Şimdi burada 10 tane örnek var arkadaşlar. Bu geriye kalan 5 tanesini çözümleri var. Zaten sizlerin de pratik yapmasını istiyorum. Bu notun sonunda bir generatör ve motor arızalarının tespiti diye bir bölüm var. Onu anlatmak istiyorum. Bu şekilde de bu son notumuzu bitirmiş olacağız. Bu örnekleri kısaca ben bahsedeceğim. Sizler dediğim gibi pratik yaparak kendiniz çözebilirsiniz. Nedir bunlar?
Yine bakın bir seri generatör neyi var arkadaşlar? Sorusu var. <clears throat> Bu seri generatör sorusunda arkadaşlar yine bakın şekilde neyi verilmiş? Dış taraftaki alınan gerilim ve <clears throat> 8 ohmluk yük. Bakın buradaki yükün direnç değerini vermiş. Daha sonra NDV sargılarının direnç değerlerini vermiş. İşte generatörün iç direncini hesaplayın diyor. <clears throat> Toplam direnci hesaplamanızı istiyor. Generatörün burada çekirdekte üretilen EA'sını hesaplamanızı ve verimi hesaplamanızı istiyor. Burada önemli olan buradaki E eşittir U artı IA çarpı RA çarpı RS arkadaşlar. Bu önemli. İç toplam dirençte arkadaşlar buradaki RA artı RS neydi? Bu generatörün iç direncini oluşturuyordu. Dediğim gibi bunun çözümü de var. Kendiniz pratik yapmanızı istiyorum. Şimdi diğer bir soru da örnek tipi de arkadaşlar compound generatör. Hem seri hem şönt generatör tipini birlikte barındıran compound generatör sorusu var bakın arkadaşlar. Yine bunların da <clears throat> güç denklemlerini, akım ve gerilim ilişkilerini aslında ne yapmıştık arkadaşlar? Generatör tipini anlatırken bahsetmiştik. Yine buradaki bakın her birinde ayrı ayrı tekrar ediyoruz. Denklemlerini veriyoruz. Bunlarla ilgili de bakın yine var. Compound generatörle ilgili örnek. Örneğin 120 volt veriliyormuş ve buradan 120 amper alınıyormuş. Bu ne demek arkadaşlar? Şuradaki U sadece 120 volt ve buradan alınan I akımı 120 amper. O zaman ben ne diye şunu diyebilirim. Burada compound generatörü seri olarak bağlanmış RS sargısından 120 amper geçiyor diyebilirim. Demek ki ve burada 120 volt üretiliyorsa burada bir gerilim düşümü olacak ve buradaki NDV sargısında bir gerilim düşümü olacak. Ben EA geriliminin zıt EMK'nın 120 volttan daha büyük olduğunu ne yapmam lazım? Yorumlamam lazım. Bulacağım sonucunda böyle bir teyidini yapabilirim. NDV gücünün %2,5'u NDV'de. Bakın buradaki sargıda üretilen gerilim gücün %2,5'u burada, %2,5'u şuradaki şönt sargılarda, %1'i de buradaki seri sargıda harcanıyormuş. Buna bağlı olarak işte Her bir sargının bakır kaybını, ondan sonra alan sargılarının dirençlerini, bakın fırçanın uçlarındaki gerilim. Fırça dediğimiz nedir arkadaşlar? Bizim bakın burada farklı bir soru var. Fırça dediği aslında şu. Bakın fırçalar bizim siyah noktalardı. Bu siyah noktalar nereye bağlı? A ve B uçlarına bağlı. Ben şönt generatörde direkt şunu diyordum. A, B uçlarındaki gerilim direkt U gerilimle eşit diyebiliyordum. Fakat burada ne var? Bir RS direnci var. Bunun üzerinde de bir gerilim düşümü olacak. İşte bu çözülmesi gereken ayrı bir problem. Daha sonra IM var. İşte IA, RA, EMK hepsini hesaplamanızı istiyor. Burada dediğim gibi çözümleri var hepsinin. Bakarak pratik yapın. Yine burada farklı bir <clears throat> soru, yine seri jeneratör tipimiz dikkat ederseniz. Bu seri jeneratörde işte ne verilmiş? Gücü verilmiş. 10 kW 120 voltluk bir gerilim var. Yani buradaki güç 10 kW, buradaki gerilim 120 volt. Geri kalan parametreleri sizin hesaplamanızı istiyor. Mesela buradaki soruda ne demiş? Anma gerilimi ve akımında üretilen NDV gerilimi 132 volt. Bakın burada 132 volt üretiliyormuş. 120 volt alıyorum. Demek ki geriye kalan 12 volt buradaki RA artı RS'de düşüyormuş. Buradan da ayrı bir ipucu. Daha sonra farklı bir jeneratör tipi olan bu neymiş? Bu şönt. Şönt jeneratörle ilgili çözmüştük. Burada yine farklı tersten gitmiş. Jeneratörün çıkış gücünü vermiş. Jeneratörün çıkış gerilimini vermiş. NDV direncini vermiş. Daha sonra şönt sargı direncini vermiş. Ve NDV'deki gerilimi. Bakın buradaki gerilim 255 voltmuş. Buradan 240 volt alınıyormuş. Geriye kalan 15 volt nerede düşüyor demek ki? Buradaki RA sargısında düşüyor. Yani NDV sargısında düşüyor. Buna bağlı olarak işte çıkış gücünü ve verimini hesaplamanızı istiyor. Diğer bir soru yine compound generatörle ilgili son soru. Bakın 600 volt 100 kW'lık bir compound generatör var. Yani burası 600 voltmuş ve 100 kW'lık bir enerji alınıyormuş. Bu jeneratörün ne istiyor? Bakın seri sargısı jeneratör 0,025 seri alan sargı direncine sahip. Yani bu seri alan direnci dediği şuradaki RS 0,025'miş ve 210 ohmluk şuradaki RM şönt alan sargısına sahipmiş. Buna bağlı olarak NDV direncini hesaplamanızı istiyor. Yani buradaki RA'yı hesaplamanızı istiyor. Tabi dolaylı yolda olduğu için biraz işlem yapmanız gerekecek arkadaşlar. Çözümleri dediğim gibi burada var. Şimdi anlatmak istediğim konu bu.
Doğru akım makinalarında arızalar ve bu arızaları ne gibi yöntemlerle çözebiliriz? Onları bahsediyor arkadaşlar. Burada yöntemlerden biri arkadaşlar elektriksel arızalar olabilir. Bunlara örnek olarak elektriksel olduğu için bobinlerde ne olacaktır arkadaşlar? Kopukluklar meydana gelebilir. Bu kopuklukları farklı yöntemlerle ölçebilirsiniz. Ölçü aletiyle, işte buzzer moduyla veya basit bir DC gerilim kaynağıyla veya özel ölçü aleti growler denilen ölçü aletleri var. Bunlarla da yine arıza tespitleri yapmak mümkün. Devre kopuklukları genellikle işte sarımda eğer düzgün bir şekilde sarılmamış ve ip dediğimiz iplerle sıkıca bağlanmamış, işte bağlantı noktaları gevşek olan yerlerde arkadaşlar ne oluyor? Bu motor sonuçta hareketli, motor veya jeneratör hareketli, sürekli olarak dairesel hareket yapabilen, dönebilen bir makine bu. Bu makineden döndüğünden dolayı ne olacak arkadaşlar? İletkenler belli bir müddet sonra bakır iletken olduğu için ve bu bakır da biliyorsunuz birkaç kuvvet uygulamadan sonra rahatlıkla kopabilen bir malzeme. İşte bu kopukluklar devrede neye sebebiyet verecek arkadaşlar? İle elektrik akımının iletilmemesine, işte kuvvetin vuruntulu bir şekilde alınmasına sebebiyet verecek. Bu arızanın giderilmesi için genellikle kutup uçlarından kontrol edilir. Eğer kutup uçlarında sorun devam ediyorsa motorun veya jeneratörün açılması gerekir. İçindeki bağlantıları öncelikle göz ile daha sonra da ölçü aletleriyle hassas bir şekilde ölçülmesi gerekir arkadaşlar. Kısa devre ise sonuçta ne dedik? Bu jeneratör dönen bir parça veya motor sürtünmeden dolayı arkadaşlar bakır malzemenin dışı vernik kaplıdır. O görmüş olduğunuz aslında sarı kablolar dışında çok ince bir vernik kaplı. Sonuçta dışına plastik yani bildiğimiz kabloyu bağlamış olsak bu sefer plastik fazla alan kapladığı için siz fazla iletken sokamayacaksınız. O yüzden o iletkenler dışı vernik kaplıdır. O işte verniğin montaj sırasında veya bir vuruntu veya bir sarsıntı sırasında verniğinin kalkması ne olacaktır? Sargıların kısa devre edilmesine sebebiyet verecek. Veyahut da ne olacak arkadaşlar? Oradaki dış gövdeye kaçak olacak. Bu gövdeye kaçak genellikle iletkenlerin dışının soyulmasından sebebiyet oluyor. Tabi bu nedir arkadaşlar? Zararlı. İşte oradaki <clears throat> Sizin yüksek gerilime çarpılmanıza sebebiyet verebilir. Kolektör ve fırçalardaki arızalar, bunlar elektriksel arıza, genellikle işte uzun ömürlü çalışmasından kaynaklı veyahut da toz ve pisliğin oraya kaçmasından dolayı genellikle meydana geliyor bu kolektör ve fırçalardaki arızalar. Bunlar genellikle temizlenerek, işte jeneratör veya motorun açılıp fiziksel olarak temizlenerek, işte zımparalayıp oradaki fırçaların yenileriyle değiştirerek bu arızalar giderilebilir arkadaşlar. Genellikle bakır yüzeyler aşınıyor. Bu kolektör dilimleri arasındaki mikalarda ne oluyor? E, biçimsiz bir hal alıyor. Bu da kolektör yüzeyinin pürüzsüzlüğünü bozuyor. Bu pürüzsüzlük yüksek devirde sürtünmeden dolayı aşırı ısınmalara ve arızalara sebebiyet veriyor. Bunları işte şu şekilde basit olarak gösterilmiş zımparalarla ne yapılabilir? Temizlenebilir arkadaşlar. Bu arada şu fırçaları değiştirmek arkadaşlar yeni ve küçük tiplilerde oldukça basit. Zaten bir plastik siyah tornavida işareti olan bir yer vardır. Onu çevirdiğinizde arkadaşlar zaten yaylı olduğu için birden atacaktır. Siz o yenisini alıp oraya takmanız, eğer fiziksel olarak bir kolektörde bir hasar yok ise veya bir arıza yok ise yenisini oraya tekrardan basit bir şekilde vidasını taktığınızda eski haline gelecektir. NDV'de kısa devre. Evet, NDV'de ister bu jeneratör olsun ister motor olsun yüksek ne oluyor arkadaşlar? Yüksek değerlikte hızlara ve akımlara çıkılıyor ve bu da NDV'deki sargıların zarar görmesine sebebiyet veriyor. Eğer NDV'de bir arıza var ise, içinde yanma veya kopukluk var ise genellikle şöyle buna tabii ki de motoru açmanız gerekiyor. Şu şekilde çıkartıyoruz. Önce gözle, daha sonra ölçü aletleriyle kontrol ediyoruz. Özellikle Growler NDV kontrol cihazı aleti bu şekilde çalışıyor. Şurada bir bobin grubu var. Burada bir nüve var. Bu bobine arkadaşlar alternatif enerji geliyor ve buna bağlı olarak ne oluyor aslında? Burada bir manyetik alan oluyor. Bu manyetik alanda buradaki NDV tarafıyla taşınmış oluyor. Burada arkadaşlar alternatif akım olduğu için buradaki NDV sargıları değişken manyetik alan içinde kaldığı için bir gerilim yükleniyor. İşte siz bunu şekilde ölçü aletiyle ölçebilirsiniz. Eğer bu sargılar arasında veya şuradaki Kolektörler arasında kısa devre var ise şu şekilde bir metal parçayı arkadaşlar gezdirdiğinizde titreşim olduğu anda o oradaki oluklarda demek ki bir sorun var. Bu onu ifade ediyor. Bununla da yine kontrol edebiliyorsunuz. Yine kopuklukları bakın şu şekilde NDV sargılarının içinde herhangi bir kopukluk var ise bunları işte bir gerilim verirsiniz. Burada ne ölçmeniz lazım? Sargılar birbirine şu şekilde seri bağlı olduğu için ne yapmanız lazım? Burada bir gerilim ölçmeniz lazım. Eğer burada bir gerilim ölçülmüyorsa buradaki sargılarda bir kopukluk vardır diye bilirsiniz. Diğer bir arıza tipi ise mekanik olarak arıza tipleri arkadaşlar. Bunlar yataklardan dolayı meydana gelen işte toz, pislik, yağ gibi sebeplerden dolayı ne olacaktır? Orada bir tortu birikecektir. Bunlar zarar verebilir. Bunlar genellikle bakın şu şekilde ne olmuş? Yataklamanın oldu. Motor şaftı burada arkadaşlar. Bu motorun gövdesi ne oluyor? Buradaki bilyeler aracılığıyla dönüyor. Bakın buradaki bir ne olmuş? Rulmanda bir mekanik bir arıza olmuş. Arkadaşlar bunu genellikle rulman motorlara bağlanan bir şeyle ölçülüyor. Bildiğimiz bir hassas bir mikrofonla ölçülüyor. Normalde arkadaşlar arızasız bir jeneratör veya motorda çalışırken üretmiş olduğu bir titreşim frekansı vardır. Eğer bu şekilde bir rulman veya mekanik bir arıza var ise arkadaşlar ister istemez bu titreşim sesi ve değeri değişecektir. İşte bunu bakın şu şekilde ne yapıyoruz? Bu mıknatısla gövdeye yapıştırdığınızda buradaki aslında sesi algılayarak ne yapıyor arkadaşlar? Size eğer bu belli bir frekans değerinin dışındaysa buradaki ses farklılığını tespit ederek size bunun arızalı olduğunu söyleyerek ne yapıyor? Sizi uyarıyor aslında. Bu dersimizi de böylelikle tamamlamış olduk arkadaşlar. Sizlerden ricam EYS ve OBS mesajlarınızı bol bol kontrol edin. Final ile ilgili açıklamalar orada yapacağım. Finalimiz ödev şeklinde olacak. Lütfen mesajlarınızı sıklıkla kontrol edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.